Evet efendim, tarihin arka odasında biraz kalabalık olduk. İki konuğumuz var. Ee, yarım saat boyunca Azerbaycan'da, e, Ermenistan'da ne oluyor bitiyor. Türkiye ile Azerbaycan arasında bu son günlerde yaşanan soğukluklar. E, bunları tartışacağız. E, Genire Paşayeva ve Gular diyorlar ama Güler.
Güler, güler.
Güler değil mi? Güler Ahmedova.
Gular demirlər, gülər deyirlər.
Şimdi ben konuya girmeden önce benim hep kafamı meşgul eden bir şeyi soracağım size.
Evet.
Ee, Sovyetler çökeli neredeyse yirmi yıl olacak. Azerbaycan bağımsız bir ülke. Niçin hala isimlerinizi Rus e, gramerine göre kullanıyorsunuz? Mesela niye siz Paşazade değilsiniz, hanımefendi Ahmetzade değil de Paşayeva Ahmedova diyorsunuz? Benim duyduğuma göre bu şekilde isim kullanmak Azerbaycan'da ve diğer Türkiye Cumhuriyetlerde entelektüellikmiş.
Hayır. Aslında Zade de Türk kökenli değil. Biliyorsunuz Zade, yok bunu söyleyeyim.
Oğlu deyin.
Bir yanlışı düzeltmek için ikinci yanlışa da girmek doğru değil. Zade Fars kökenli biliyorsunuz.
Evet. Oğlu deyin.
Evet. Birçok yeni doğulan isimler eski pasaport, yani pasaportların ilk değiştiği dönemler Sovyet'in yeni dağıldığı dönemlerdi. Ve böyle de bu değişiklik toplumun içine kafa olarak girmemişti. Ama yeni doğulan çocuklarda, yeni doğulan isimlerde artık Yeva Ova kaldırıldı. Ve birçok kişiler de değişti. Mesela biz e, mahkeme yoluyla bunu değişiriz. Mesela ben mahkemeye verdim. Yani artık e, mesela ben baba ismimi götüreceğim.
Ne olacaksınız?
Benim baba ismim Ələsgər deyəm. Biz de e, siz oğlu dersiniz. Biz mesela Qənirə Ələsgər kızı deriz. Və yaxud da e, sadece Ələsgər deyə deriz.
Hı hı.
Yəni Türk kökənli lü, yəni o dörd şəkilçi ilə və yaxud da isim olaraq baba ismi keçər. E, bunu artık birçok e, isimler, e, yəni yetkin insanlar da mahkemeler yoluyla artık değişime başladı.
Ama yirmi sene çok uzun bir zaman değil mi?
E, tabii bunun için
Bu bir gecede olacak bir şeydir bir kanunla.
yok, biliyorsunuz aslında aslında kanunla e, benim düşüncemi bilmek istiyorsunuz.
Oğlu yaparlar, bitti.
Ben e, kanunla insanların kendi kafalarında değişikliklerin gitmesi lazım. Kanunla değiştiğiniz şeyler kafalarda olmazsa böyle, yani onun bir anlamı olmaz.
Yani
İnsanlar bunun niye gerekli olduğunu kafalarında bir inkılap gitmeli.
ama inkılap yirmi senedir olmadı mı o kafalarda hala?
Ama o yok oldu. Ben onu söylüyorum. Yani yeni kafalar tabii ki gençler bununla büyüdü. Ama eski insanlarda bu artık alışkanlık oldu ve onlar önem vermedi bu şeylere. Ama indi çok değişiklikler oldu. Mesela parlamentoda da bir sürü arkadaşlarımız da buna gitti. Ama hem de formül bulunamadı. Sizin dediğiniz, dediğiniz gibi bir yanlıştan ikinciye düşenler de oldu. Yeva Ovanı zade ile değişenler de oldu.
Ama sizde eskiden zadeydi.
Bu da doğru değil. Ama bu da doğru değil.
Sizde.
Bunun da kökünü açarsınız.
Mesela sizde Ahmet Agayev vardı, bizde Ahmet Ağaoğlu oldu.
Evet.
Biliyorsun.
Doğru biliyorum.
O Türk kökenli, artık Türk.
Zadə də farsça oğlu deməkdir, yəni
Tabii.
Şeyin alfabe değişti mi?
farsça.
Siz
Çoktan.
Dəyiş, çoxdan dəyiş.
değişti. Bir, bir siz geçtiniz değil mi?
Latin, Latin.
Diğer Türk Cumhuriyetlerinde Kazaklar'a geçti mi?
Ee, Kazakistan'da artık keçide başladılar Kazaklar. Ee, ama diğer Türk Cumhuriyetlerinde keçide olmadı hala.
Amma ilk, ilk biz keçdik, özü çox e, problemlər çox yaşadıq, amma altından qalxaraq, yəni ədəbiyyatımız
Çünkü çok zor.
Zor tabii, tabii.
Biliyorsunuz, biz bir asırda üç alfabe
çox çətin.
Doğru.
değişmişiz. Biz de e, ara, e, Latıncaydı, Arapçaydı. Sonra Latıncaya keçdik.
Latın, Kiril.
Atatürk e, Latıncanı Türkiye'de getirince Sovyetler bunları birbirine okuyamasın diye hemen Latıncanı da kaldırıp Kirilce ettiler. Ve çok edebiyat itti. Tarih, edebiyat. Çünkü onların hepsinin değişmesi gerekirdi. Ama indi devletin Azerbaycan'da çok para harcıyor. Mesela bütün yetmiş yıl her şey Kirilce yazılıp. İndi onların,
Evet.
Şimdi tekrar değiştirmek.
evet.
Yok.
Yani bu çok zor. Bizim milletin tarihinin zor tarafı.
Oradaki kültür hayatı bizden çok ileridir açıkçası. Yani hem tabii tabii tabii.
Klasik müzik, resim.
Canım orada kasabada bile opera binası var. Sovyetler bazı şeyleri, hayırlı şeyler yaptılar.
Ama ama ben lütfen bunu Sovetlərə bağlamayaq.
O kadar berbat şeyin yanında iyi işler de yaptılar.
Çünkü mesela Azərbaycanda Sovetlər olmadan Azər ilk e, Doğu'nun ilk operası zaten Azərbaycanda yazıldı. O zaman Sovet yoktu.
Üzeyir Hacıbeyli mi?
Evet, o zaman Sovet değil.
Üzeyir Hacıbeyli benim görüşüme göre Azeri müziğini berbat etmiştir.
Hayır.
Benim görüşüme göre.
Çərək notlara görə mi
Hayır.
Çünkü Azeri gırtlağını öldürdü bu adam.
söylüyorsun?
Hayır.
Operacılar, şeyler.
Ya bu arada sizi
Biliyorsunuz.
Evet.
Sizin ne güzel
önceden uyarayım. Bir dakika. <laughs> Murat Bey'e karşı tanımıyorsunuz. Murat Bey'in e, zevkleri vardır. Bu zevkler onun zevkleridir. Bazı şeyleri sevmez ve ona göre onları tamamen yerin dibine
O çərək notları söylüyor.
Yok, hayır.
batır.
Efendim e, böyle bizim sevip sevmediğimiz şeyler var. Ama isimler var ki onları tartışabiliriz. Ama o isimler inkılap yapmış isimler. Çünkü Doğu'da ilk operanı yazmış isim bu. Bu kişinin yazdığı opera bugün dünyanın yüzden artık ülkesinde böyle anşlakla herkes tarafından ayakta karşılanır. Yani siz tartışabilirsiniz ama onu böyle itemezsiniz.
ama sizin ne güzel, sizin
Çünkü
sizin ne güzel mugamlarınız vardı.
onun öz yeri var. Yani bizim çok müziğimiz var.
Ne oldu o mugamlar?
Saz müziğimiz, muğam müziğimiz, e, operamız, biz caz müziğimiz. Bugün Avrupa'dan gelip Azerbaycan cazına bayılırlar ve dünyada Əzizə Müstəfazadə diye bir isim çıkardık biz.
Biliyorum ama neyse.
E, yani bu da Türk dünyası için önemli bir bence avantaj.
Ama neyse Azeriler hala mugam dinliyorlar.
Bundan gurur duymamız gerekir. Evet, e, o bizim kökümüzün geldiği müzik.
Şey Üzeyir Hacıbekov öldüremedi onu neyse hala. Çok yaraladı ama
Azerbaycan yok, heç yaralamadı.
Amma Üzeyir Hacıbəyov onu öldürmək məncə amacı da olmadı.
Operaya getirdi muqamı.
Çünki operaların e, demək olar ki, bütün partilərində,
e, biraz Sovyet etkisi şeyi var.
Sovet yoktu.
partiyalarında, yəni hamısında o muğamın e, həm məqamları var.
Sonra
Yəni Şur var, e, Bayatı Şiraz var, hər biri var.
Hı hı.
O baxımdan yəni ki muğamı çox, muğam çox dərin bir şeydir. Yəni muğamı bilincə orada o muğamın e, hissələrini tapa bilirsiniz. Yəni muğam bilməyən insan bəlkə onu eşidəməz,
Hı hı. Mugam ne biliyor musun?
Siz biliyor musunuz?
duyamaz.
Bizim fasıl.
Fasıla mı?
Ee, Üzeyir,
Ya biz kendimize dönüştürdük.
Fasıl gibi yani makamlara göre.
Neler konuşacaktık?
Yani Aslı Nevbeti Mürettep.
Azeri
Neyse.
ya bunu sonda söyleyeyim.
müzikleri üzerine.
<laughs> Üzeyir Hacıbəyova toxunulmasını istemediğimiz bir e, şey. Ona göre ki Üzeyir Hacıbəyov Azərbaycan Xalq Cumhuriyyətini kuranların birisi, fikir babalarından biri və bizim Azərbaycanın himninin müziyini yazan bir isim.
Kutsal isimlərlə biri. Kutsal isimlər. Müziyini yazan.
Onun bizim yanımızda kutsal bir.
Şeylerin neydi Ermenilerinki?
Həm də Qarabağlı, Şuşalı. Bu da çox vacib bir şey.
Ermenilerinki kimdi? Gayane Suite meşhur.
Haçaturyan mı?
Xaçaturyan.
Haçaturyan yani. Hmm. Haçaturyan o Ermeni müziğini orkestra hale getirdi. Hacıbeyli. Üzeyir Hacıbeyli o hale getirdi. Neyse ama tam
Xaçaturyan daha sonra, Üzeyir Hacıbəyovdan çox-çox sonra, çox-çox sonra.
daha sonra tabii ama yani aynı şeyde hemen hemen
Bence e,
Xaçaturyan varkən bizdə Qara Qarayev var idi.
yaptıkları.
Yəni o Üzeyir Hacıbəyov bəlkə onların babası kimi sayıla bilər.
Evet. Hayır, hayır, hayır. Aynı şeyde çalıştılar demek istiyorum.
benim müzik eğitimim olduğu için bununla sahara kadar evet,
Sonuna kadar tartışırım diyorsun.
Neyse konumuz o değil ama ben de tartışırım.
tartışabiliriz.
<laughs>
Yani bir